Binance transfer bağlantısı nasıl kurulur? Binance TR uygulamasına gidin ve hesabınızda oturum açın. Ekranın sağ üst tarafında bulunan cüzdan menüsünden bakiyeleri seçin. Açılan ekranda ekranın sol tarafında bulunan menüden Binance Transfer'i seçin. Transfer talebi adlı açılır pencereden Binance hesabınız ile giriş yapın seçeneğine tıklayın. Devam et seçeneğine tıklayın. Açılan sayfada Binance TR hesabınıza kalıcı olarak bağlamak istediğiniz Binance Global hesabınızın bilgilerini girin. İşlem detaylarını kontrol edin. Binance TR hesabınızda kullandığınız mail ile Binance Global hesabınızdaki kullandığınız mail aynı olmalıdır. Bu adım eşleşme tamamlanmadan önceki son adımdır. Bilgilerin doğruluğundan emin olun, bu işlemin geri dönüşü yoktur. Bilgiler doğru ise devam et butonuna tıklayın ve işlemi tamamlayın.